Söz Hakkı'ndan merhaba. İş yerlerinde toplu sözleşmeye müdahil olunca işten atılan Ontex işçileri bir ayı aşkın süredir fabrika önünde direnişlerini sürdürüyor. Eylemlerinin iki amacı olduğunu belirtiyorlar. İş yerlerine geri dönebilmek ve sendikal bürokrasiye karşı mücadele etmek. Bugün biz de direnişteki Ontex işçilerinden Gamze Kayhan, Mustafa Bozkurt ve İbrahim Ok'la işten atılma süreçlerini, direnişlerini ve taleplerini konuşacağız. Hoş geldiniz öncelikle stüdyomuza.
Hoş bulduk.
Ee, işten atıldınız, direniş de başladı ama biz e, önce bir geçmişe dönelim. E, işten atılma sürecinizi dinleyelim sizden Gamze Hanım.
Bizler işten atılmadan önce e, fabrikamızda canbebe, Canpet, Helen Harper ürünlerini üreten işçileriz.
Hı hı.
Uluslararası bir tekel olan e, bir şirket bu şirket. Yani uluslararası tekel olduğu halde çalışma koşulları çok yoğun, tamamen bir sömürü koşulları hakim, düşük ücretler hakim. Hani biz yirmi üç yıldır Selüloz İş Sendikası bu fabrikada örgütlü olduğu halde işçiler hani uzun yıllar çalışmasına rağmen asgari ücret seviyesinde maaş almaktalar.
Hı hı.
Ee, bizler bu düşük ücretlere karşı çıktık. Ee, bu düşük ücretlerden kaynaklı ve ağır koşullardan kaynaklı toplu sözleşme sürecinde artık bizlerin e, bu koşullarda çalışmaması gerektiğini, bizlerin e, ihtiyacını karşılayacak ücretler istedik, zam istedik, zam talebiyle biz bu yola çıktık.
Hı hı.
Ayrıyeten yirmi üç yıldır örgütlü olduğu halde bizim sendikamız, temsilcilerimiz atama yoluyla geliyordu. Evet, e, Türk İş'in tüzüğünde atama yolu vardır. Hani bu sendikalar yasasında da vardır ama sonuçta işçiler talep ederse ve işçiler kendi temsilcilerini seçmek isterlerse bu da olabilecek bir durum olduğu için biz kendi temsilcilerimizi kendimiz seçmek istedik.
Evet. Hı hı.
E, bu taleplerle biz toplu sözleşme sürecine müdahil olmak istedik. En demokratik, en insani taleplerimiz de bunlar.
Evet.
Bunun için e, bir toplantı düzenledik. Bu toplantıda öncü işçiler olarak bir araya geldik. Taleplerimizi sendika yönetimine bildirdik. Sendika yönetiminde bu tür taleplerin hani olmayacağını, işte toplantı yapamayacağını, ödenek olmadığını, daha sonrasında başka fabrikalarda böyle bir şeyin olmadığını, neden bizim fabrikamızda böyle bir şey olduğunu bahane etti.
Hı hı.
Biz işçiler ısrar ettik, biz bu toplantıları istiyoruz dedik. Daha sonrasında Toplantıda e, çoğunluk, yani üç yüz arkadaşımızın talebi aynı şekilde yüzde yirmi beş bir zam ki bu yüzde yirmi beş asgari ücret alan işçiye yüz yüz elli milyonluk bir zamma tekabül ediyor. Hani çok büyük de bir zam oranı değil.
Hı hı. Evet.
Bizler e, bu zam oranını sendikanın da alabileceğini, işverenin de verebileceğini vurguladık ve gerekirse greve de çıkacağımızı, çünkü artık yeter dedik.
Hı hı.
E, uzun yıl, yani yıllardır çalışıyoruz, yıllardır sömürüyoruz, ağır koşullarda çalışıyoruz. Yani iki yıl öncesinde e, günde yani sekiz saatte bin üretim yapıyorsa şu an e, sekiz saatte üç bin, üç bin beş yüz üretim yapan makineler ama e, üretim hızı arttıkça işçilerin sayısı artmıyor.
Evet.
Aynı işçi sayısıyla biz daha fazla çalışmaktayız.
Hı hı.
Bunun artık olamayacağını, biz emeğimizin karşılığını almak istedik. Buna karşı tabii ki de e, sendika yönetimi iyi bakmadı. Çünkü sendika yönetimiyle işverenin ilişki boyutu çok farklılaşmış. Hani gerçekten Türkiye koşullarındaki sendikal anlayış artık değişmiştir.
Hı hı.
Hani gerçekten işçiden yana olan, e, işçi haklarını savunan sendikal anlayış giderek zayıflamakta. Gerçekten e, artık işverenden yana bir sendikal anlayış hakim olmakta. Bizler buna karşı çıktık. Eğer bir sendikal bürokrasi varsa ve bu sendikaları biz işler var ettiysek, bu iş sendikaların sahipleri biz işlersek, biz burada artık dur demek istedik ve kendi temsilcilerimizi değiştirmek istedik.
Evet. Hı hı.
Çünkü tamamen işverenden yana olan bir anlayış vardı.
Evet.
Bununla yola çıktık. Ee, daha sonrasında işte bizler imza topladık. iki yüz otuz beş tane işçi arkadaşımız ilk toplantıda bu sendikal e, anlayışa karşı imza vermiş oldular. Daha sonrasında bize sendika yöneticilerinin bir sözü vardı. Arkadaşlar, e, evet bunu istiyorsunuz ama bunu almakta biz zorlanacağız.
Hı hı.
Bizler şunu da söyledik, hani bu süreçte bizden habersiz imza atmayın. Sonuçta bu bizim e, o ücrete çalışacak olanlar bizleriz.
Hı hı.
Bizleri temsil eden temsilcileri seçmek isteyenler de bizleriz. Yani sonuçta o insanlar bizi yönetiyorsa bizim seçmemiz gerekiyor dedik. Tamam arkadaşlar dediler, sizden habersiz hiçbir şey imza atmayacağız demelerine rağmen on bir Şubat günü imza atılmıştır. Biz bu on bir Şubat günü yine öncü işçiler olarak bir araya geldik. Arkadaşlar bir satış sözleşmesi imzalanmıştır. Bu sendika yöneticileri bizlere ihanet etmiştir. Bu ihanete karşı bizler sessiz kalmayacağız dedik ve e, o aynı akşamı işçi arkadaşlarımıza seslenen bir bildiri kaleme aldık ve iş yerimizin önünde e, bir bildiri dağıttık.
Hı hı. Evet.
Bu bildiride de arkadaşlar dedik, Bu sendika bizlere hani ihanet etmiştir.
Hı hı.
Bu yanıtsız kalmamalı. Bizim ikinci talebimiz olan temsilcilerimizi seçmek için bir sandık ısrarı yapalım dedik.
Hı hı.
Sonuçta bu demokratik bir seçim olacağı için herkes kendi temsilci adaylarını kendisi belirlesin istedik.
Evet. Seçecek. Evet.
Evet. Daha sonrasında bizler bunu e, vurguladık. Aynı hafta işte pazar günü bir toplantı yaptık. Bu toplantıda çıkan kararla biz sendika şubemizi ziyaret etmedik, etmek istedik. Bu sendika ziyaretinde e, sandık konulması ısrarını vurguladık.
Hı hı.
Eğer sizler burada verdiğiniz sözleri tutmadınız, bizlere en başından beri bir söz verdiniz.
Hı hı.
Biz tamam orada bizlerin iradesi yok sayılarak bir imza atılmıştır.
Evet.
Bunun sonrasında sandık konulamayacağını, kendi e, yönetimlerine ait olmadığını, bizi askıya alacak cevaplar verdi. Biz o e, ziyaret günü şunu da vurguladık.
Hı hı.
Biz öncü işçiler olarak işten atılırsak, bir işçi dahi işten atılırsa sendika yönetimi olarak tepkiniz ne olacak dediğimizde biz bir şey yapamayız denildi. Yani sonuçta biz orada örgütlü işleriz.
Hı hı.
Bizim işten atılma sebebimiz ki bu zamana kadar yürüttüğümüz şey toplu sözleşme sürecine müdahale olmak, kendi temsilcilerimizi değiştirmek, sendikal faaliyetler içerisine giren bir
Hı hı. Evet. Evet, şimdi sendikayla e, bu mevzuları da daha detaylı konuşacağız. E, ama önce e, işten atılma nedenini biraz daha e, detaylandıralım.
işte
Gerekçe olarak size ne gösterildi örneğin işten çıkarılırken?
gerekçe <laughs> olarak bizlere gerçekten çok komik nedenler gösterildi. Bahsettiğim bildiri dağıtımı bir sendikal faaliyete girdiği için kapı önünde bildiri dağıtmak.
Hı. Evet.
Biz o bildiride işte arkadaşları pazar mesaisi, o gün pazar mesaisi olacaktı. Üç vardiya çalıştığımız için arkadaşlar o toplantıya gelemeyeceklerdi.
Hı.
Biz de bundan kaynaklı pazar mesaileri zorunlu değildir. Bu toplantıda bizlerin olması gerekiyor. Sonuçta biz sendikalı işçi olduğumuz için hepimizin ortak kararı olması gerektiğini vurguladık.
Evet.
Bunun için de pazar mesailerine gidilmemesi gerektiğini söyledik.
Hı.
Bu işten çıkartılma nedeni olarak iş durdurmaya yeltenmek, işleri işe gitmemeye zorlamak, işleri alıkoymak, işte içeride huzursuzluk, fabrika içerisinde huzursuzluk yapmak.
Evet.
Biz kesinlikle e, işten atıldığımız güne kadar üretimi kesinlikle durdurmadık. Hatta üretim rekorları kırdık ki bunların da e, belgeleri vardır.
Hı hı. Evet.
Operatör arkadaşlar, işten çıkartılan arkadaşlar o gün üretim rekoru kırmışlardır.
Hı hı.
Bizler kesinlikle böyle bir şeye yeltenmedik, böyle bir şeyi aklımızdan geçirmedik. Çünkü bizler onuruyla çalışan işleriz, emeğinin karşılığıyla çalışan işleriz ve biz emeğimizin karşılığını almasının yolunda bilen işçilerdik ve yasal yollara başvurarak, hani yasa dışı bir şeye girişmeden Olması gerektiği gibi hak aradık.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hakkınızı aradığınız için aslında işten çıkarıldınız diyebiliriz.
Evet, yani bize hakkımızı aradığımız için işten çıkartıldık ama bu tek başına işverenin saldırısı olmadı. Bizler işten çıkartılmadan önce, yani bir gün öncesinde sendikaya gittiğimizde işten çıkartılırsak sahip çıkar mısınız dediğimizde bir şey yapamayacağını söyledi.
Hı hı.
Bu da gösteriyor ki zaten önceden biz belirlenmiş insanlarız öncü işçiler olarak.
Evet.
Yani bu e,
Sendikanın da desteğini e, alamadınız arkanızda bu süreçte, işten atılma sürecinde belki hızlandıran bir durumla karşı karşıya kaldınız.
kesinlikle alamadık. Yani evet, evet.
Ve ardından e, direniş başladı değil mi?
Hı hı.
E, Mustafa Bey, sizden dinleyelim direniş sürecinde. Nasıl gidiyor direniş?
Evet, ardından on yedi Şubat günü sabah işten çıkardıktan sonra ki zaten bunu çok önceden biz kararını almıştık. Yani yaptığımız çalışmalardan dolayı, yürüttüğümüz faaliyetlerden dolayı ki bunun yani işten çıkartılma olacağının bilincindeydik. Biliyorduk bunu. Daha önce kestirmiştik.
Evet.
Bu kestirmenin sonucunda dolayısıyla bu kararı almıştık. Yani hangi ne, ne zaman hangi gün işten çıkartırsa çıkartıralım mutlaka o çadırı kuracağız sözü vermiştik biz kendi birbirimiz arkadaşlarla, önce arkadaşlarla birlikte.
Hı hı.
Ve çadırı kurduk. on yedi Şubat sabahı çadırımızı kurduk biz.
Hı hı.
otuz dördüncü gündeyiz bugün direnişimizin. otuz dört gündür gayet e, iyi geçti. Sınıf kimliğimizi kazandık açıkçası.
Evet.
İnsanların kişiliği değişiyor. E, hayata bakış açısı değişiyor.
Hı hı.
İşçiliği daha iyi anlayabiliyorsunuz. E, sendikalı olmanın ve olmamanın arasındaki farkı çok daha iyi anlayabiliyorsunuz. E, şunu da anlayabiliyoruz. Sadece bu e, düzlemde sendikalı olmanın yetmediğini, eğer e, sendika o bürokratlaş, o bürokrasi dediğimiz olayda eğer e, sendika yöneten insanları, işçiler tabandan örgütlenerek onlara bir şey yaptırmadığı zaman onların bürokratlaş, bürokratlaşacağını e, görmüş olduk.
Evet. Hı hı.
E, direnişimiz iyi geçiyor. İşte e, otuz dört gündür e, bir takım e, kurum ve derneklerden, diğer sendikal kuruluşlardan aldığımız destekle gidiyor. Maalesef bir tek kendi sendikal yönet-, sendikacı yöneticilerimizden destek alamadık.
Hı hı. Evet.
Onun üzüntüsü içerisindeyiz.
Peki kaç işçi var şu anda direnişte?
Şu an direnişte on işçiyle devam ediyoruz.
Hı hı.
altı arkadaş katılmıyor.
on altı işçi, işçi bu arada işten ayrılmıştı, onu da belirtelim değil mi?
Evet, on altı işçi ayrıldı.
Evet.
Ee, öyle devam ediyor.
Böyle devam ediyor.
on kişiyle devam ediyoruz.
Evet. Peki İbrahim Bey, bir e, direniş günü nasıl geçiyor? Sizden de bunu dinleyelim. Neler yapıyorsunuz?
Şimdi direniş şöyle oluyor. Normalde biz altı buçukta iş yerinin önüne geliyoruz.
Hı hı.
Çadırımızı kuruyoruz. Eskiden hani biz vardiyaları karşılardık. Hani insanların öyle bir tutum aldı ki biz hani işten atıldıktan sonra normalde fabrikanın önüne bırakırdı servisler.
Hı hı.
Şimdi, şimdi ise artık fabrikanın içine kadar, yani üretime beş on metre yakınlık kalana kadar servisler içeri giriyor.
Karşılaşmamanız için yöntem.
Ha, karşılaşmamamız için işte hani şöyle bir e, bunlar yap, elinden geleni yapıyorlar artık. Hani bize selam verenleri, bizim hani telefonunu arayıp sorun hepsini e, detaylı detaylı çıkarıp ya baskı yapıyorlar ya da işte seni işten kovmakla e, tehdit ediyorlar.
Hı hı.
İşte biz kuruyoruz çadırımızı, sobamızı yakıyoruz, kahvaltı, kahvaltı yapıyoruz. İşte e, vardiyaları karşılıyoruz, hani sloganlar atıyoruz. Ondan sonra derneklere, kurumlara gidilecekse, yapacağımız bir iş varsa hani ki bunu da çok e, metotlu bir şekilde yapıyoruz. Hani örgütlü bir şekilde, hani periyodik bir şekilde yapıyoruz ki hani hem zamanımız gitmesin hem de bunu olabildiğince herkese duyurmaya çalışıyoruz biz. Hani bizim başlattığımız bir şey var, boykot kampanyası.
Hı hı.
Bu boykot kampanyasını olabildiğince hızlandırmaya çalışıyoruz. Çünkü biz orada haksız yere işten atılmışız. Bizim e, ürettiğimiz malların bir tane alan kişi bize daha da haksızlık yapacaktır. Ondan dolayı hı, bunlar hani canbebe, Canpet, Helen Harper markaları.
Ya Ontex'in ürettiği ürünler için böyle bir kampanya başlattınız. Hı hı.
Ondan dolayı işte Carrefour'larda, büyük böyle tekel marketlerinde bizim blokaj eylemimiz oluyor. Hani bu doğal bir şeydir. Hani her insan ürettiği şeye sahip çıkar, gerekirse onu da kirletirdir.
Hı hı.
Hani bizim buradaki amacımız hani bunlara bunları teşhir etmektir. Hani biz bu ürünleri yapıyorduk. İşte bu ürünleri o kadar çok leke, o kadar çok temiz yapıyorduk ama işveren, yani patron bizim değerimizi bilmedi.
Evet.
Bizi soframıza bir ekmek koymak istediğimiz için bunu haklı görmedi. Hani bir ekmeği bizim yememize izin vermedi.
Hı hı.
Ondan dolayı bunları halkı gösteriyoruz. Halkı işte böyle böyle diyoruz. Hani canbebe gibi, Canpet gibi, Helen Harper gibi markaları tüketmeyin. Bunlar bizim işten atmamızı sağladılar. Bunlar hani bizi aç bırakmamızı sağladılar.
Hı hı.
Böyle gidiyoruz biz.
Böyle bir boykot kampanyası başlattınız.
Bunun hı, bu kapsamda işte e, bize baskı olmaya başladı. Açıkça görülüyor.
Hı hı.
Hani Kozlutan'da yapmıştık geçen pazar bir eylem. Orada e, çok e, disiplinli bir polis şey vardı. Hani kolluk güçlerinin bize saldırısı vardı.
Evet.
Ama aynı tutumda biz onlara gösterdik.
Hı hı.
Onlar bizim disiplinimizi gördü. Hani işçilerin birleştiğini neler yapacağını gösterdi. Hani, e, bir arkadaşımızı gözaltına aldılar. Diğer e, geri kalan arkadaşlardan siz eğer arkadaşımızı bırakmazsınız biz buradan çıkmıyoruz dediler. Hani polis de buna biber gazıyla, jopla müdahale etti ama alamadılar kimse içeri.
Hı hı.
O arkadaşımızı biz geri aldık. Öyle eylemini sonlandırdık.
Hı hı.
Yani hani işçilerin birleştiği zaman neler yaptığını görüyorsun. Hani bugün konak işçileri olsun, e, diğer P T D işçileri olsun, hepsinden neler neler nasıl şekilde mücadele ettiğini görüyoruz.
Evet.
Hani Ontex'e direniş zaferle sonuna kadar biz her türlü eylemi yapacağız, her türlü meşru yapacağız.
Hı hı.